Şimdi o parçaları da söktükten sonra şimdi burada <clears throat> bir yeri delmemiz gerekecek. Fakat bu deleceğimiz yerin bir yere denk gelmemesi gerekiyor. Yani şu pozisyon iyi gibi ama şuralardan bir yerlerden bir tane uzun, uzunu gerekecek sanırsam. Takacağımız parça şu. Normalde burası gidon tutacıydı. Gidon tutamacı kırıldığı için şöyle bir şey oluştu. Ben de bunu şu şekilde koymayı düşünüyorum buraya. Tam böyle çene askılığı gibi oldu.
O yüzden tam şu noktadan bir yerden delik deleceğiz. Şu aradan, şuralara denk gelmeyecek şekilde. Buralara engel olmayacak şekilde şuradan bir yerden deleceğiz. Şu alttan delinebilir ama burası şey olur. Güçsüz kalır orası. Tam ortadan delmemiz daha mantıklı olacak. Orayı neyle deleceğiz? Havye ile deleceğiz. Havyeyi ben bir ısıtayım. Havyemiz ısınsın, devam edeceğiz. Çapaklarını temizliyoruz. Şimdi normalde şunu da delip buradan bir atacaktım ama gerek kalmadı sanırsam, şu kadar yeterli. Hem oradan çok hava almamış oluruz. Şu uzun vidayı kullanacaktık normalde. Bu da yetmiyordu hatta, dışarıdan desek daha uzun kullanmamız gerekiyordu. Az önce daha kısa bir şey buldum. Bunu buradan atacağız. Şu şekilde gördüğünüz gibi şu demire plastiğe tutturacağız tutamaca. Şu şekilde. Tabi boyu yeterse, yetmezse diğer uzunluğu kullanacağız.
Evet. Tam istediğim gibi oldu. Ama ne kadar sağlıklı bilmiyoruz onu. Olmazsa ufak bir şeylerle destekleyebiliriz. Ufak Japon gibi bir şey, maksat dönmesini engellemek ya da silikonla. Gördüğünüz gibi şu an kamerayı alayım. Şu an içindeki vidayı görüyorsunuz. Şu şekilde de buradan attık. Dediğim gibi bu gidonun parçasıydı. Gidona takarken kırıldığı için bunu bu şekilde kamerayı normalde yan tarafa takmıştım ama çok aşırı kaba duruyordu. Bir de 4-5 tane dönüştürücüyle anca sağa doğru çevirebilmiştim. Ama bu şekilde direkt bu gidon aparatı ve bir tane ek aparatıyla şu şekilde duracak. Tam istediğimiz gibi olacak. Bu arada leş gibi plastik koktu burası. Şunu kapatayım havyayı. Şimdi bakayım buna kadar sağlam olduğunu biraz sıkmamız lazım sanırsam. Kırmadan. Evet, şu anda yeterince sıkı oldu ama unutmayalım ki bunu her söküp takmada ya da sıkmamız gerektiğinde burayı komple sökmemiz gerekiyor. Çünkü vida burada olduğu için. Onun için iyice bir ayarlayalım öncelikle. Şu an için sağlıklı görünüyor. Hafif daha sıkayım ama çatlatmaktan korkuyorum bir yandan. Evet. Bence yeterli. Şimdi toplayıp eski haline getireceğiz. Tabii bu birazcık da tecrübeyle alakalı. Birkaç sefer tecrübe yaptıktan sonra gevşeme olacak mı olmayacak mı? Eğer imkanınız varsa kameranızı bunun böyle kelepçe gibi bir şey olur düşmeye karşı. Onu da takarsanız ne olur ne olmaz. Çünkü hiçbir zaman tam güvenmemek lazım böyle şeylere. Niye olmadı? Ben mi ters taktım? Yok, düz takmışız. Şu şekilde. Burası da buraya geliyordu. Yavaşça oturtturalım yerine. Vidalarını sıkalım bakalım. Şu anda eksik bir şey kaldı mı da yok. Şu küçük vidaları. Şuraya 4 tane vidası var karşılıklı.
Vizörünüze o bantlardan yapıştırmayı unutmayın ya da korumayı ya da sökmeyi. Çünkü çizmek istemezseniz bu şekilde işçilik yaparken çiziliyorlar. Benim kaskım sıfır sayılır. Sadece birkaç sefer kullandım. Daha çizik yok şeyde. Vizörde adam akıllı. İşte en sevdiğim şeylerden biri vidalar anında yalama. Daha ilk sökmede yalama olmaya başlıyorlar. Vidalar çok kısa çünkü. Plastik de biraz dandik olunca ister istemez birazcık yalama oluyor. O yüzden çok sıkmamak lazım. Tatlı sıkı bırakmak lazım. <clears throat> Şimdi benimkisi tesadüf eseri kırık olduğu için böyle bir şey kalkıştım. Benim kameram Eken H9 modeli. Bunu şimdilik kullanıyorum. Şu an bir kontrol ediyoruz. Bir sıkıntı yok şu anda. Evet, bir yerine takalım kaskı. Vizörünü. Bunu ben çok düşündüm. Ne yapabilirim diye. Bir türlü kaskı takamamıştım yerine. Kamerayı. Aparatlar falan var ekstradan satılan. Onlar da bana çok mantıklı gelmedi açıkçası. Hani bu da çok mantıklı değil ama en azından denemekte fayda var. Dediğim gibi kameranızı direkt buna emanet etmemeye çalışın. Varsa bir şey kullanın. Aparat şey için. Ne diyorlar ona? Düşmemesi için. Kelepçe. Sanki oturmadı yerine ama. Yoksa bu böyle mi? Böyle gibi. Bu sefer düz tornavidayla sıkayım. Benim yıldız tornavida tam oturtturmadı onu.
Kapaklarımızı da oturtturalım. Bu arada vidayı son sıktığımızdan emin olalım.
Bu şekilde oldu. Yani ne kadar sağlıklı oldu emin değilim ama yani baktığım zaman sağlam duruyor, evet. Ama işleyişte nasıl olur emin değilim. Test edip göreceğim. Bir anormallik olursa tekrar bir video çekerim. Teşekkürler izlediğiniz için. Abone olmayı unutmayın.